Bugün yine Roblox videosu çekiyoruz. Ama çılgın asansör videosu çekiyoruz bu sefer. Böyle asansöre giriyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Tıklamanıza gerek yok. Asansör kapanıyor. Şurada sayı gözüküyor. Şöyle çıkarıyorsunuz. Şurada sayılar gözüküyor. yedi. Olsa o sayı sıfır olunca ya da bir olunca asansör açılıyor. Ya da tekrar kapanması için on dokuz falan oluyor. Arkadaşlar buradaki çok kötü bir şey. Çok kötü yapıyor. Bağırarak içim, içimize çekiyor. Sanırım sesi birazcık kısık. Biraz sonra açayım. Şimdi açayım. Neden bağırmıyor hiçbir fikrim yok. Sanırım bug oldu. Oyunun da zaten sesini açtım. Sanırım bug oldu. Hayır, çekme. Hayır, hala çekiyor. Arkadaşlar oyunumuzda bug oldu. Oyunumuzda bug oldu. Çekiyor hala. Ve arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Daha oyun çok kötü, fena bug'a girdi. Arkadaşlar çıkıp tekrar mı girsek lan? Hepinize merhaba arkadaşlar. Daha demin durdurduk, tekrar başladık. İnternet sorunu oldu da internet yüzünden oluyormuş. Ee, şimdi başka bir tane yaratık çıkacak. Biz daha oyuna girene kadar bir tanesi şuraya Slenderman gelmiş. Bu Slenderman'a hiçbir fikrim yok. Ama bence arkadaşlar bu Slenderman değil. Ve lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Gerçekten bunları yaparsanız çok çok sevinirim. Arkadaşlar iki yumurta gözüktü. Bu yumurtalardan iki kişi alabiliyor sadece. Ah be arkadaşlar alamadık. Keşke, keşke alabilseydik. Arkadaşlar şurada da bir tane noob kaldı. Noob. Şurada noob var. Ve arkadaşlar lütfen e, lütfen şey beğenmemeyi unutmayın. Ve ve şey yüzünden çok özür dilerim. Ses geliyor olabilir size. Çünkü kardeşim ve abim çok ses çıkartıyor orada oyun oynarken. Lütfen ses çık size de o ses geliyorsa çok sizden çok çok özür dilerim.
Never going to give you up.
Hadi devam edelim. Arkadaşlar şimdiki çıkan şeyde buradan çıkmaya çalışacağız. Burası su da olacak. Buradan çıkmaya çalışacağız. Ama ben buna efsane gibiyim galiba. Çok efsane değilim ama.
Ar- arkadaşlar galiba biz çıkamayacağız. Evet arkadaşlar çıkamadık. Ay çok şey aldık arkadaşlar. Çok uzağa aldık ya. Çok uzağa aldık arkadaşlar. Aşırı uzağa aldık. Tamam. Şimdi yakınlaştırdık. Tam böyle iyi. Böyle çok iyi oldu. Tamam. Şimdi bakalım yedi, altı, beş saniye sonra, dört saniye sonra açılacak. üç, iki saniye sonra açılacak. bir saniye sonra açılacak. Ve şimdi açılıyor. Evet arkadaşlar. Bu ördekten sadece alta düşmeyin. Düşmeyeni alabiliyoruz. Ya da parlayana. Sadece parlı, parlakları alabiliyoruz bu ördeklerden. Bu ördeklerden alabiliyoruz ama sadece parlakları. Arkadaşlar bakın bir tane aldık biz. Acaba ikinciyi görürsek ikinciyi alalım mı sizce arkadaşlar? Yok, la, yok ya almayalım arkadaşlar. Bence çok fazla olur, yerimizi kaplar. Arkadaşlar şimdi ee, olacak teker teker. Bazı kişiler ölmüş bu arada arkadaşlar. Nasıl öldü hiç ee, nasıl öldü hiçbir fikrim yok. Sadece gözüküyor ama. Yani şimdi başka bir tane bir şey gelecek. Arada sırada komik şeyler gelebiliyor bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar bu çok kötü. Çok sinir bozucu. Asansörü yukarıdan katlıyor. Ya da ya da sağdan ya da soldan katlıyor. Arkadaşlar ölebiliriz şu anda ama bence benim tahminim ölmeyeceğiz. Evet ölmedik arkadaşlar. yirmi, on dokuz, on sekiz. Yani arkadaşlar oyun böyle. Üç, ücretsiz indirebiliyorsunuz. Ben ilk videomda da böyle Roblox videosu çektim ama bundan değil. Roblox'un içinde bir sürü oyun var. Sanırım arkadaşlarım bana söylemişti iki bin tane demişti sanırım. Arkadaşlarım bana iki bin tane demişti. Arkadaşlar Legolar üzerimize dökülüyor. Çöpler, çöp kovalar, her şey üzerimize döküldü arkadaşlar. Bütün her şey. Dökülmeyen bir tane bile resmen bir şey kalmadı. Arkadaşlar sesi duyuyor musunuz? Çok komik bir ses. Çok komik bir ses değil mi? Dim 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 dim. Çok komik bir ses yani bence. Şuradaki sarı şey ne arkadaşlar?
Hmm. Arkadaşlar bakın hala elinde, hala elinde bu ördek duruyor. Bu arada arkadaşlar insanlar şuradaki Roblox karakterleri örde, ördeğimizi çalamıyor. Arkadaşlar şimdi burada parlayanları alabiliyoruz. Parlamayanları alamıyoruz. Keşke şu şuradaki parlak olsaymış. Ya bir tane adam da parlak var ya. Arkadaşlar her yerde o yüzden direkt şöyle bakıyorum ben. Ah be, alamadık. Zamanımız doldu. Bakın arkadaşlar bu arada fark ettiyseniz bu hiç hareket etmiyor. Yani arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Daha demin buradaydı. Durduğum yerdeydi. Şimdi buraya geçti. Hiçbir fikrim yok. Bunu hareket ederek mi yaptı? Yoksa hareket etmeyerek mi yaptı? Hiçbir fikrim yok. Hmm, arkadaşlar bu arada çok geliyor. Resmen sonsuz. Zaten sonsuz. Arkadaşlar bu geliyor direkt size öldürüyor. Asansöre bindiğinde öldürmüyor. Asansöre bindiğinde öldürmüyor ama önüne geçince öldürüyor gelirken. Arkadaşlar şeyi görelim mi? Bakın dışarıda. Dış harita. Bakın bug yaptık arkadaşlar. Çok fena bug değil mi? Aşırı fena. Bakın bu zaman bomboş. Arkadaşlar görüyor musunuz? Yukarıda taco var. Taco kalmış yukarıda, hem de parlayan. Gördünüz mü arkadaşlar? Keşke onu alabilseydim ya arkadaşlar. Geri döndük bakın. Şimdi ne geldi bakalım? Ne geldi? Şimdi bir şey. Arkadaşlar yine çeken şey geldi. Bu bizi bağırarak çekiyor ama çekmesi daha iyi olur. <laughs> Çekti arkadaşlar. Burada tekrar doğuyoruz ve buraya geçiyoruz. Tamam. Arkadaşlar bu arada bunun sonbaharlısı da var. Sonbaharlısı var yani. Sonbaharlısı onu, onu size hemen söyleyeyim. Sonbaharlısını da ben bulurum. Size isterseniz yorum atın. Video çekerim sonbaharlısında. Arkadaşlar Roblox'u biliyorsunuz. Yorumlara yazın. Yorumlara yazın. Abi ben şunu oynamak istiyorum falan yazın. Ben direkt ben direkt şey yaparım. Siz sizin için onların dediklerinizin hepsini çekerim. Her oyunu çekerim. Yani Roblox'ta bütün oyunları çekebilirim isterseniz.
Arkadaşlar bir şey aldık, gördünüz mü? Bomba, dinamit mi, bomba mı? Hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar bağlanıyor mu? Yok, alınmıyormuş. Arkadaşlar yine görmek ister misiniz aynı şeyi? Tamam, hemen göstereyim. Ama çıkabilirsek tabii. Bir tane daha adam geçerse. Yok, geçemedi lan. Geçemedi. En azından, en azından asansör açılmadan neyin gördüğü, geldiğini gördük zaten. Direkt hava ve bulutlar falan vardı. Bu kadar yani. Arkadaşlar bu çok zor bir şey. Bunu kazanmam resmen imkansız. Ciddiyim arkadaşlar. Bu acayip zor. Ben buna çok zor geçebiliyorum. Şu anda geçemedim resmen. Hayır hayır arkadaşlar. Ölmek istemiyorum. Hayır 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 arkadaşlar. Hayır arkadaşlar. Siz niye like atın ve like atın ve lütfen kurtulayım. Ah be, öldük ya arkadaşlar. Ah be, öldük. Arkadaşlar ve asansörün önüne bakın bir. Gözükürse bakın tamamıyla su dolu. Asansörün evi. Bir sürü ölenler var bu arada arkadaşlar. Sanırım bunlar geçmemiş. Öl, ölmüş değil de geçmemiş galiba bunlar arkadaşlar. Gitmemiş yani. Yani. Ee, arkadaşlar bu arada karakterimi dün göstermiştim size. Şimdi tekrar göstereceğim. Bakın sizce güzel değil mi? Güzel mi güzel değil mi diye yorum atın arkadaşlar. Güzel diyenlere güzel diyenlere güzel diyenlere gerçekten çok mutlu olurum. Kapatırım. Ee, güzel demeyenlere güzel demeyenlere ee, hiç mutlu olmam. Bakın arkadaşlar gözlüğümüz var. Gözlüğümüz var. Arkadaşlar yüz tane noob var resmen burada. doksan mı seksen mi belli değil. Ve arkadaşlar artık videoyu bitireceğiz ve bay bay.